Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşleşme avatar fikirleriyle ilgili avatarlarına bakıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi avatarlardan beğendiklerimi giyeceğim. Size puanlatacağım. Şimdi ilk olarak şuralar bir açılsın arkadaşlar. İlk önce şunu denet, şunu puanlatıyorum arkadaşlar. Sizce bu nasıl? Buna on üzerinden kaç puan verirsiniz? Ben buna bir on puan veririm. Çok tatlı. Şöyle sırasıyla hepsini puanlayacağım. Ya da sevdiklerimi. Şurada benim bir tane istediğim vardı. Neredeymiş o? Heh. Allah, şu yanındaki kız yüklenmemiş arkadaşlar. Siz buna kaç puan verirsiniz? Arkadaşlar bu şey oyunu çipi çipi. Ya var ya bakın. Böyle. Siz buna kaç puan verirdiniz? Ben buna yine on puan verirdim. Çok güzel. Şimdi bakalım hemen. Şu yanlar niye açılmadı ki? Hı hı. Dur, şunu puanlatayım. Siz buna kaç puan verirsiniz? Böyle hızlı uyuyor. Şurada bir tane de ayıcıklı gördüm. Bunu deneyelim. Siz buna kaç puan verirsiniz? Ben buna bir yedi puan veririm. Çok sevmedim. Şöyle şunu puanlatayım arkadaşlar. Siz buna kaç puan verirsiniz? Ben dokuz veririm. Çok da güzel değil. Güzel de o kadar da değil. Şöyle pembe bir şey giyelim arkadaşlar. Siz buna kaç puan verirdiniz? Bu da melodiyle gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle biraz da öteki taraflara gidelim. Hep buradan seçtirdik. Şimdi öteki taraflara gidiyoruz. Heh, mesela bu. Biz bununla şey çipi çipi çapa çekmiştik arkadaşlar. Siz buna kaç puan verirsiniz? Ben buna sekiz veririm. Şuradan puanla, puanlatmadığım tane aşağı. Ah bu.
Şimdi şunu deneyelim. Siz buna kaç puan verirsiniz arkadaşlar? Ben bunu çok beğenmedim. Onun için beş puan veriyorum arkadaşlar. Vay, şu çok güzel arkadaşlar bu. Siz şu avatara kaç puan verirsiniz? Bakın. Etrafta şöyle döndürdüm. Ben buna on puan veririm. Çok tatlış. Şurada bir tane de ördekli bir şey buldum. <laughs> Denedik. Bakın böyle bir şey arkadaşlar. Buna kaç puan verirsiniz? Ben buna yine on vermek istiyorum. Çok tatlı. Arkadaşlar tatlı olmayan bir şey yok ki. Aa, abla ne yapıyorsun? Hmm. Bir bakalım arkadaşlar. Heh. Bakın. Şimdi deneyelim. Siz bana kaç puan verirsiniz? Ben buna dokuz veririm. Tatlı. Hep de yüzsüz olanları seçtim arkadaşlar bayağı. Hmm, bakalım. Ay şu da çok tatlı arkadaşlar. Şimdi heh, bunları gezelim. Heh, bunu da puanlatayım arkadaşlar. Buna kaç puan verirsiniz? Ben buna on veririm. Çok tatlış. Şimdi hmm, ne yapsak? Şimdi bütün şeyleri deneyelim. Ben ilk önce şurada başlayalım. Hop. Allah. Bu böyle arkadaşlar. Bu alkışlıyor. Ya ne oluyor? Arkadaşlar ben bir boş araziye gideyim. Bu çipi çipi çapa çapa. <laughs> Bu da bayağı dans ediyor arkadaşlar. Gelin bakalım Türk varsa eşleşme avatar yapalım mı diyeceğim arkadaşlar. İşte ismi Türk. Bir dakika arkadaşlar, şunu fullleyelim de. Arkadaşlar bakın şimdi daha hızlı yapıyor. Bakın çok hızlı. Şimdi bu Türktür diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen soralım. Selam dedik. Duman nereye gittin? Arkadaşlar ya da şunu giyelim, ben buna bayıldım.
Sen Türksün değil mi? Eşleşme <laughs> avatar yapalım mı diyeceğim. Eşleşme avatar yapak mı? Eşleşme avatar yapak mı? Hı. Yapak mı? Sen de giy diyeceğim arkadaşlar. Sen de giy. Dur gel değil. Gel diyelim. Gelsene kes. Hı hı. Şunu giyeyim. Giy. Giy dedik arkadaşlar. Tamam gel. Kıza emir veriyorum arkadaşlar. <laughs> Gel bakalım. Hmm, şunu ortalama şunu yapalım. <laughs> Bunu yap. Bunu yap. Dedim arkadaşlar. Acaba biliyor mu? Ana kıza ne oldu lan? Neyse bununla çekilmez arkadaşlar. Hadi gelin ortalıkta birazcık dolanalım arkadaşlar. Boy. Arkadaşlar. Hmm. Ah, şundan giyeceğim. <laughs> Arkadaşlar. Düğünden kaçak gelin gibi <laughs> gidiyorum. Çok güzel oldum. Hemen gidiyoruz şimdi. Aa! Arkadaşlar şimdi e, canlı olmayan bir erkeğe evlenme teklif yapacağım. <laughs> Evlenek mi? <laughs> Arkadaşlar. Sağ dedi adam bize.
<laughs> Her yere bununla dolaşıyorum. Lan o yalan demiş arkadaşlar. Ben sanki bilmiyorum. Ve kıza bak. Şunu giy. Hmm, la la la. Hemen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.